Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Netto'ya geldim. Bakalım Netto'da neler ucuz. Bugün şöyle çileklerle başlayalım. Şöyle üç adet çilek alanı, şöyle üç adet çilek kutuda dört elliymiş arkadaşlar. Ondan ne alırsan üç tanesi dört elli. Evet, şunların hepsi üç kutu dört elli. Elma indirimdeymiş üç otuz üç. Evet, buradaki de beş kilo elma dört doksan dokuz. Şöyle gidelim. Fıstık şöyle. Yer fıstığı iki kırk dokuzmuş. Muz iki yirmi dokuz, bir yirmi dokuz da var. Buradaki çilek beş euro. Bu daha kaliteli duruyor birazcık. Evet, üzüm bir elli dokuz. Şöyle gidelim. Evet, kivi ee, birinci klası şale bir on dokuzmuş. Böyle paketi bir on dokuz. Evet, buradaki çilek de iki kırk dokuzmuş. Limon bir elli dokuz. Arkadaşlar şöyle dört adet kocaman maşallah. Bayağı indirimde bir elli dokuzmuş limon. Avokado bir seksen dokuz. Evet. Karpuz kilosu iki euro karpuzun. Evet, bakalım başka mı? Mango tanesi bir yirmi dokuzmuş mangonun. Kivi tanesi yirmi dokuz sent. Bunun şöyle geçelim. Portakal, mandalin üç euro. Portakal ise iki seksen dokuz ve iki doksan dokuz olan da varmış arkadaşlar portakalın. Ananas bir yetmiş dokuza düşmüş. Güzel ananas da var. bir yetmiş dokuz. Armut bir elli dokuz.
Havuç fiyatları bir yetmiş dokuz, bir elli dokuz. Kırmızı turp bir yetmiş dokuz sent. Evet, domates fiyatları iki yetmiş dokuz arkadaşlar kilosu. Şöyle göstereyim. iki yetmiş dokuz. Diğerleri de üç euro bunlar. Evet. Fiyatlar bu şekilde domateslerin. Paprika mix iki kırk dokuz. Salatalık tanesi yetmiş dokuz sent. Evet, şöyle diğer fiyatları da göstereyim. Hemen hızlıca. Patates fiyatları arkadaşlar. Böyle göstereyim. Soğan fiyatı iki euro bir kilosu. Evet, şöyle göstereyim patates fiyatlarını da. Brokoli beş yüz gramı bir kırk dokuzmuş. Mantar dört yüz gramı bir elli dokuz. Kohlrabi, şöyle bir tane kohlrabi alalım arkadaşlar. Güzel duruyor kohlrabi. bir euroymuş. Bir tane kohlrabi aldım. Pırasa tanesi bir euroymuş. Karnabahar iki kırk dokuz. Evet. iki demet e, soğan, yeşil soğan bir elliymiş. Kerrygold yağ indirime düşmüş bir kırk dokuza. Arkadaşlar öyle göstereyim size. Yine burada Kerrygold kutuda olanı var. O da bir kırk dokuz. Yoğurtlar indirime düşmüş. Şöyle iki otuz beş. Böyle göstereyim hemen size fiyatları. Evet. Böyle uzaktan çekeyim. Bütün fiyatları görün. Buradaki yoğurtlar yüzde otuz indirime düşmüş. Tarihleri yakındır herhalde, ondan dolayı indirime düşmüş.
Şöyle bin dört yüz gram tavuk beş seksen iki arkadaşlar. Ondan sonra şöyle geçelim. Şurada grill fanlı o ne kadarmış? Evet, o da bin gram. O da dört kırk dokuzmuş. Şu grill fanlılar. Geçelim şöyle. Ee, patates pommes. Ee, o da iki euro bir doksan dokuz. bir kilo. Evet, buradaki de e, pommeslar da yine iki euro. Şöyle bir kiloluk dondurmalar bir doksan dokuz. E, reyonları göstereyim size. Gouda peynirler. İndirim yok şu anda Gouda peynirlerinde. Şöyle göstereyim fiyatlarını da. Evet, buradaki yağda da indirim var. Pro Anti'ye. Bu da elli dokuz, iki elli dokuz ama yüzde otuz indirim varmış. Evet, şöyle göstereyim diğer yağları da. Mekle. O da indirimdeymiş. Kräuterbutta. Turkish lahmacun arkadaşlar. Böyle içi, içerisinde üç adet var. Fiyatı da üç kırk dokuz. Evet, diğer pizza fiyatları da iki yetmiş dokuz. Şöyle göstereyim. Burada Santat'ın ürünleri var. Şöyle Santat fasulye kutu, o da bir yetmiş dokuz. Şöyle mercimek, kırmızı mercimek iki yetmiş dokuz, beş yüz gramı. Şöyle patlak mısır var bir altmış dokuz. E, bulgur var, o da iki euro.
Başka ne var? Şöyle dürüm ekmeği var. O da iki euro. Şöyle kavrulmuş mısır. O da iki altmış dokuz. Pastalar var. Güzel. Fiyatları da bu şekilde biraz pahalı pastalar. Şöyle hazır doğranmış ıspanaklar var arkadaşlar. Onlar da indirime düşmüş. Şöyle beş yüz gramı bir elli dokuz, yedi yüz gramı da bir elli dokuza düşmüş. Evet, en sevilen yere geldik. Makarna bölümüne. Barilla, Barilla markalar. Arkadaşlar bunlar beş yüz gram. iki yirmi dokuz. Bunlar Türk marketinde daha ucuz arkadaşlar. bir altmış dokuz mu neydi? Geçen gittiğimde. Orada daha ucuz Türk marketinde. Burada iki yirmi dokuz. Evet, şöyle fusilli makarnalar birer euro doksan dokuz sent. Diğerleri de bir on dokuz var. bir yirmi dokuza var. Makarnalar. Evet, şöyle geçelim. Evet, burada şöyle göstereyim fiyatları. Şöyle sadece şunlar indirime düşmüş. Şöyle bu değişik bir makarnaymış. iki yüz elli gram. altmış dokuz sente düşmüş. Bir de şöyle şehriyeye benzer bir makarna var. O da Şinit noodle'mış bu da. altmış dokuz centmiş. Evet. Ferrero Küsşin çikolata klasik yirmi tane varmış içinde arkadaşlar. O da iki altmış üç indirimdeymiş. Diğerleri de aynen değişik. Evet, şöyle göstereyim diğer ürünleri. Şöyle salata turşuları var. dört euroymuş. Bu bir elli dokuzmuş. Tuvalet kağıdı sekiz adeti iki kırk dokuz. Ee, mutfak kağıtları da sekiz adeti dört euro. üç doksan dokuz. dört yüz gram tavuk göğsü üç yetmiş dokuzmuş. Arkadaşlar. Şöyle diğer buzluk ürünlerini göstereyim.
altı yüz gram tavuk butları üç yirmi dokuz. Avcarlanmış olanı var. O da üç doksan dokuzmuş. Şöyle bitki çayları var arkadaşlar. Onlar da indirimdeymiş. bir elli dokuza düşmüş. Şöyle diğer çaylar var. Onlar da iki euro. Elmalısı var, nanelisi var, şeftalisi var. Evet. Yağ fiyatları bu şekilde. Süt fiyatları. Şöyle tempo peçeteler kırk iki tane varmış içinde arkadaşlar. dört kırk dokuzmuş. Şöyle şeye geçelim. Burada L'Oreal şampuanları var. iki doksan dokuz. Evet, şöyle geçelim. Nivea'nın yine şampuanları var. Bunlar da fiyatı bu şekilde. Şöyle V C ilaçları var. bir elli dokuz. Evet, şöyle yine bir ürün var. Dove'un kremleri iki doksan beşmiş. Bu da şampuan. Duş şampuanı, o da iki doksan beşmiş Dove'nin. Evet, bulaşık makinesi deterjanı şöyle finish. O da üç euro. Şöyle diğer bulaşık deterjanlarını göstereyim. Fiyatlarını da bu şekilde. Evet. Burada deolar var. üç elli beşmiş bunlar da. Axe'nin ve Rexona'nın ürünleri var. bir doksan beş Rexona'lar. Axe'ler üç yetmiş beş. Burada Axe'nin duş şampuanı var. O da üç yetmiş beş.
Soflanlar indirimdeymiş. Şöyle göstereyim. Moru, sarısı var, mavisi var. bir kırk dokuzmuş bir litresi. Şöyle diğer yerlere geçelim. Bebek bezlerinde indirimler var. Şöyle göstereyim. Evet, diğerlerini de göstereyim şöyle. Bunlar bebek mamaları. Çamaşır deterjan fiyatları yine bu şekilde. Persil sıvı deterjanlar. Burada yine waschmitteller var. Priva. Onlar da üç euroymuş.
Für mich ist die halbe hier mit Kosmetiksachen. Nee, das war die halbe. Das war die kleine. Die sollen wir wegstellen, damit hier Platz ist. Ja. Das hier war die kleine.
Sonnenblumenöl arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki euroya düşmüş. Rapsöller bir seksen beşe düşmüş. Göstereyim. bir seksen beş. Şöyle kızartmalıklar da bunlar da dört kırk dokuza düşmüş. Evet, şurada değişik yağlar da var. Bunların fiyatları bu şekilde. Sirke bir kırk dokuzmuş. Şöyle bio organik yağ Sonnenblumenöl, o da bir yetmiş dokuzmuş. Diğerlerini de çekeyim şöyle. Meyve suyu fiyatları Capri Sun on adedi dört yirmi dokuzmuş. Şöyle diğer meyve sularını göstereyim. Albi marka meyve suları fiyatına göre değişiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki, iki euro ile iki kırk dokuz arası. Şöyle Priva bulaşık deterjanı üç on dokuza düşmüş. altmış adet varmış içerisinde.
Evet, şöyle Prel'in ürünü ince düşmüş. O da bir kırk beş. Şöyle erkek tişörtü arkadaşlar indirimde on euroymuş. Gelmiş. İndirime şöyle bıçaklar gelmiş. Tanesi üçer euro. Şöyle Bosch'un mikseri var. Bu da yirmi iki euroymuş. Gelmiş. Evet, şöyle göstereyim diğer ürünleri. Şöyle ma-, makaslar var. O da on yedi euro. Şöyle hortumlar var. Bahçe hortumları gelmiş. Evet, şöyle yeşil halılar var. Bunlar gelmiş. Fiyatlarını göremiyorum, altında kalmış. Evet. Burada göstereyim. yedi euroymuş halılar. Saksılar beş euro. Şöyle fiskeler beş euro. Hortum on euroymuş. Brita su süzeceği yirmi euro. Süzgeçleri iki adeti on beş euroymuş. Buzluk poşetleri bir doksan beş. Böyle. Eldivenler on euro. Poşetler boylarına göre fiyatlar değişiyor. üç euro, bir kırk dokuz, bir seksen dokuz olanı var. Evet, bezler şöyle yetmiş beş sent olanı var. on tanesi. doksan beş sent olanı var. Şöyle temizlik bezleri. Evet, şöyle ıslak mendil var. O da iki euroymuş. Toz bezi var şöyle. O da beş euro. Şöyle jiletin bir otuz beşmiş. Alüminyum folye iki otuz beş. Evet, fırın kağıdı bir otuz beşmiş. Bir göstereyim. Şöyle süngerler var. O da yetmiş beş centmiş. Altı tanesi.
Tuvalet kağıdı fiyatları da bu şekilde. Bunlar da T V reklamları. Tofifi içerisinde üç adet varmış. dört kırk dokuz. Şöyle bebek ürünleri gelmiş. Şöyle fiyatlarını gösterirsem daha iyi anlarsınız. Spor ürünleri gelmiş. Şampuan, şampuanları indirime düşmüş. bir altmış beş. Ben size fiyatlarını göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar, benim alışverişim bitti. Aldıklarım bunlar. Ee, bunları geçenki alışverişimizde unutmuşuz almayı. Ve tekrardan bunları aldım. Evet, eğer videomu beğenirseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.